Drop inmiş oraya. Adam var ya orada aynen. Tut. Yemedin. Tut. Ana. Ay. Merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da solo versus Muhat, Muhat mıdır, Muhat mıdır, Suhat mıdır nedir ona devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam, adam tabi Mesut Komiser silahlı adam vurdu. Hakim hakim alayım. Bu arada arkadaşlar siz aşağıya video beğenmeyi ve kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bilerek buraya indim çünkü havada insanlar takip ediyorum. Onlar da buraya iniyor. Ben de bunları vuracağım burada. Kankam elli mermilik Thompson'ım var var ya. Elimden asla kurtulamazsınız, haberiniz olsun. Lan lan. Dur dur. S on iki K'sı var uzak. Lan bunda mı S on iki? Oo, dur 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 dur. Bot sen bir dur kanka. Sen sıkıntı yaratırsın şimdi bana. Hayır, ölmüyor oğlum. Şu bombayı ister misin çocuk adam? S on iki K'sı var bunda, çok sıkıntılı şu an bir biri. Kanka patladın. Hadi bakayım. Kaçtı. Bak gibi mermi bitti. Ölmüyor. Yan abi. Yok öyle dünya. Bunda S on iki K varmış. Aynen öyle abi. Adamlar S on iki K oynuyor. Bıraktılar artık o silahları S on iki K. Sadece artık. Artık diyor ki tek S on iki K kullansam yeter abi. Arkadaşlar bu arada Nimo T V'de yayınlar açıyorum. Nimo T V'den beni takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Nimo T V hesabım linki var. E, Munef ekibi olarak Nimo T V'ye geçiyoruz. Berk de yayın açıyor. E, Berk'i takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ömer açıyor mu? Ömer Arda açıyor. Ömer'i takip etmek isterseniz edebilirsiniz tabi. E, benim ismim Bay Doğan arkadaşlar Nimo T V'de de açıklama kısmına derken gel buraya. Kaçma. Rezon öldü. <laughs> Gel buraya. Evet. Ekipçe yayın açıyoruz yani arkadaşlar. Hepinizi Nimo T V'ye bekle. Oo, onu tamam lan. Dayı ölmedim. Yemin ediyorum ölmedim. Bir saniye. Arabanın orada adam var. Ne kit var. Kit yok. Dayı beni bana iki dakika. Bir iki mermi sıksa ölürüm. Ne olur sıkma. Şu adamın lootuna bakmam lazım.
Hızlıca bakmam lazım. Bu arada dediğim gibi Nimo T V'de U N F ekibi olarak yayın açıyoruz. Yani beni takip etmeyi unutmayın. Linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Hepinizi yayınlarıma bekliyorum. Desteklemeyi unutmayın derken kit buldum abi. Dur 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 dur. Adama bak, terbiyesiz ahlaksız ya. Bana niye sıkıyorsun sen ya? Şu loot'tan Kar doksan sekiz alalım. Dayı bir dur dayı. Lan.
Enemy.
Tamam.
Enemy down.
Mermiyi değiştirek bir. Oy. Oy ne yaptın oğlum? Dur dur vurma. Dur lan. <laughs> Dur kanka dur dur. Allah ölüyorduk az kalsın lan. Tut şunu.
Enemy.
Abi mermi bitti var ya, tam senin şansına ben. Ne şanslı adamsın oğlum ya. <laughs> Oğlum adam Rezon öldü lan. Bot. Lan oğlum dur. Uğraşamayacağım, öldür şunu.
Enemy.
Adam gözüm önünde Rezon öldü ya.
Enemy down.
Kıyamam. Gideyim de A V M'sini alayım bari arkadaşlar onun. A W M ile ilgili bugün şov yapalım. Baydogan A W M bulursa ne olur oynat bakalım. Yani bakalım A W M'yi iyi şekilde kullanabilecek miyiz arkadaşlar? Eğer kullanabilirsek var ya mükemmel olur. Şimdi ver bakayım bana oradan bir A W M. Neyi de güzel oldu. A W M bak. Bayasında sıktı bu adam ama biz yine alabildiğimizi alalım ya, ver. Tamam. Yettiği kadar. Kanka. Tut.
Enemy.
Oy. Ha biri geldi. Gel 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 gel. Boom. Oy Ali.
Enemy down.
Oo.
Enemy down.
A W M böyle kullanılır işte abi. Bir ona bir buna vuracaksın, tamam mı? Durmayacaksın. Bir ona bir buna. Bir ona da bir bu yana da. Vuracaksın ya, korkmayacaksın abi. A W M'yi aç, vuracaksın, bitecek. Nokta net. Bana A W M vermeyin, hiç acımam vallahi bak. Şakası yok bu işin ha. Ciddiyim. Kanka. Tut şunu.
Enemy down.
Çok güzel yedin ama biliyor musun? Adamlara A W M ile dalacağım. Artık Thompson sadece süs abi, tamam mı? Kanka şu bombayı alsana. Büyük ihtimal aşağı atlamıştır bu ama ben yine de bir yukarıya doğru bakacağım, ne olur olmaz diye.
Ha, gördüm seni. Gördün değil mi? Selamın aleyküm. Hadi bakayım.
Enemy down.
Lord of Sinan. Lord of Sinan. Lord of Bay Doğan kardeş. İşaret fişeğini alalım abi biz. Ne olur ne olmaz. Belki atarız biraz abim vermesi verir de. Zaten fazla adam kalmamış. Abi be. Bak. Şu botların bu kadar hızlı gitmesini o kadar sinir kapıyorum ki.
Enemy. Enemy down.
Abi yemin ederim full aim, tüm aim bozuyorlar ya. İçimden sövüyorum arkadaşlar. Gerçekten botlara böyle hızlı gidince gerçekten içimden geçiriyorum oyunu. Gerçekten yapacağız oyun diyorum. <laughs> Neyse. Dur bakalım nerede bu adamlar? Nerede bakalım Demet Akalın. Drop inmiş oraya. Adam var lan orada aynen. Tut. Yemedin. Tut. Ana. Ay. <laughs> Abi dur dur çok iyi vurdum bu arada. Başka var mı abi mel isteyen?
Enemy.
Lan adam çaldı kilim herhalde ya. Ne yaptın, kilim mi çaldın? Şunu bak olmuyor böyle. Tut şunu hadi bakayım Vedat Cingözce.
Enemy down.
Kanka tepeye çıkıyordun ama kusura bakma. Son adam da büyük ihtimal arkamdan gelecek. İnşallah. Biraz önce orada vurdu ya botu. Kanka. Ayıp oluyor bak. Roketlerim lan seni.
Enemy.
Ama A W M ile vuracağım. Tut.
Enemy down.
Abi biz bugün ne yapıyoruz ya? Arkadaşlar umarım video beğenmişsiniz. Aşk olsun video beğenmeyi. Kanalıma hepinize kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.